Nasıl gördünüz? Ağaçların arasına saklandım ben. Dayı, dayı her yerde, her yerde. Dünya, dünyanın her yerinde dayı.
Dayıcığım selamünaleyküm.
Bu benim yeğenim olur, bacımın oğlu, Ramazan Köseler'in oğlu Hasan Köse. Bu da çocukları, adını söyle kız.
Meryem Altın Çanak, Elvin Köseler, Elçin Köseler.
Adını söyle. Sen de adını söyle. Bu da yeğenim oluyor. Bu da bacımın kızı.
Yabancı değil.
Hadi gel.
Yabancı değil. Bu da bacımın oğlu.
Optik.
Şimdi bunlar Brüksel yolcusu. Brüksel'e uçacaklar.
Evet. Gel dayım. Hoppa.
Nereye gidiyor?
Şuradan geçecek. Buradan geçemedi ya. İkram nerede dayı?
Yani buradan giderik. Şey yorulmaz.
Normalde her şey orada, bir şey lazım olmaz.
Ondan sonra karar verdik değil mi? Şimdi bugün çok yorgun. Hele ben iki sefer orada dün rezillik.
Ben çok yoruldum.
Ben petrole girdim, birden çıkardı. Sen de çok maksat harcadı, para veriyor.
Evet, bizim yeğen valizleri verdi. Valizleri de sonra polis kontrolünde geçecek.
Dinlenelim bir gece. Yarın gezelim.
Ne yapayım? Yolculuk işte.
Gezin burada, ben pazartesi bilet alayım.
Buyur.
Kapat, adam rahat geçsin.
Geçsin.
Bir daha seni gidiyoruz.
İla değil, ikna.
Hayır.
Ben sana mesaj attım. Neredesiniz? Göktepe'ye geleceğim.
Ne zaman?
Ne bileyim, orada bir yazı gördüm senin ismini.
Ee, ben de yazdım altına.
Ne bileyim, farkında değilim.
Diye ben de mesaj yazdıydım.
Benim gözde katarak var. Yazıları göremiyorum şimdi. Çok perişanım.
Yok hemen şunu sen zaten şey
Ay yenge onu bir imzalayayım ben.
Ee, benim attım sana.
Kağıtlarını neyle çocuğun kontrol edin.
Vallahi her şey içinde.
Ne oldu? Ramazan yok mu burada?
O gitti.
Ramazan gitti dayı.
O gavura gitti. Biz de
Öyle mi? E sen de gavura gidiyorsun.
Vallahi gavur.
Gavur demeyeceksin. Belçika. Öyle, öyle şey mi olur?
Ya komik yine söylüyorum ya.
Olmaz. Belçika.
Ne?
Onlar da, onlar da bize gavur diyor ama. Ya hem orada dünyaya geliyoruz, hem orada doğuyoruz, hem orada büyüyoruz. Bir de gavur diyoruz.
Ee, çocuklarım var. Ben bir valizlerle. Ama bu ya koyamazlar ki.
Bir şey imzalayacak
Valizler de koyamazlar oraya fazla. Ne diyor? Kağıtları mı dolduruyorsunuz?
Hasan bir saniye.
Ee, yolcuları arasın. Polise geçerken o polis istasyonu giriş kartı o.
Sen de böyle et.
Melik Bey. Sadece Oğuzlar gibi.
Hasan bir kalem bulabilir misin?
Al.
Poşet senin değil değil mi?
Al. Dayıda ne istesen var. Bomba bile var.
Tamam, sadece Oğuz alıyorum.
Hasan bunu
Evet. Brüksel yolcularını göndereceğiz. Biz biraz daha kalacağız. Bakın bana. Bak dayı dayı bak.
Yarın.
Hayır, kalem yazmıyor.
Yazar yazar.
Yazmıyor.
Bir şeye sürt. Kalem güzel kalem.
Ya tamam yazmıyor.
Babaanne.
Biliyorum abi de yasak işte bak. Herkes aynı şeyi yapıyor. Yasak. Tamam. Daha önceydi işte yani. Sıkıntı orada bak. yirmi tane çıkarken bavulları etmeden çıkar. Acele etmeye gerek yok. Ben babamı panik yapmaya gerek yok. Telefon da var. Tamam.
Annem.
Çocuklar için yükledi.
Ik moet dik twee met dicht samen.
Bak yeğen, bu video patlama yapacak. Ben sana söyleyeyim.
Öyle mi diyorsun dayı?
Tabii patlama.
Nerede patlama yapacak mı?
Her yerde patlama yapacak.
Hadi bakalım.
Yani izleyici çok olacak.
Vallahi keserim. O ne olmuyor? Allah Allah.
T L mi euro mu?
Söz veriyorum.
Anneannem baba
Böyle sanki yok mu? Alfa ne
bir hafta değil içine.
İsim soyisim alacağım hocam. İsim soyisim.
Evet, bunlar benim yeğenlerim oluyor. Yeğenimin çocukları oluyor, kızları oluyor. Göktepe köyünde, Sivrihisar'a bağlı. Bunlar Brüksel'de yaşıyorlar.
Çok, çok sıkıntı var.
Ya da teyzem ya da Murat amcam. Murat amca da geliyor değil mi bize? Ama nerede? Alamadık ya. Alamadık galiba. Daha biz çocuk olarak çocuk olarak ikra var. Ben varım, eşim var. Bir de yani.
Sessiz valizleri vereyim, ben çıkacağım. Tamam, kim kimlikler al yanına. Şunu da al yanına. Secen sizi geçirmiyorlar. Ben sadece çocukları dayı kalemini al.
Bak dedi ya. Son defa.
Allah'ım dedi.
Bak dedi ya.
Çekim.
Hadi yürü.
Nasıl yürüyeyim?
Ya bir öpüm öyle git. Dediye bir sarıl. Gel Meryem dur şunu bir. Gel bir kız. Kız. Oo. Şöyle tut. Dediye sarıl. Kızım Brüksel'e uçuyor. Biz de bir iki ay sonra geliriz, tamam mı? Bekleyin bizi. Hadi biz, biz biraz daha fazla duracağız.
Koş koş koş.
Halil abim geliyor valla. Hep sen bizi çekecek değilsin ya, biz de seni çekelim Halil abi ha. Ha. Vay. Ha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin Halil abi.
Vallahi iyi buldum buraya.
Ha.
Ben öbür tarafa gidiyordum. He, Göksu tarafı da bu tarafmış.
Şimdi sendeki fotoğrafları, videoları atıyorum ben de sana.
Açacağım.
Valla ben orada şey
Hep
Anam babam
Ne yok?